Arkadaşlar bugün size aldıklarımı göstereceğim. Evet, gösteriyor. İlk önce ben bir şey yapayım, çıkartayım. İlk önce ilk olarak ayakkabılarım yüz, yüz elli lira. Çok pahalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuz dört numara. Bu bana çok güzel geldi. Bir de şu pulları çok etkiledi beni. Ondan aldım bunları. Evet, ilk olarak terlik. Bunu yüz elli liraya almadık. yüz liraya aldık. Pardon arkadaşlar. Çünkü fiyatı şurada yazıyor. Bu da terliklerim. Bunu on T L'ye aldık. yirmi, ay pardon, yirmi, yirmi T L'ye almışız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bir de mantarlı olduğu için ayaklarımı hem terletmez hem de kay, kayamam. Kaydırmaz. Ee, çok güzel olduğu için aldım arkadaşlar. üç olarak hmm, toka. Toka arkadaşlar. Şimdi açıp nasıl bir şey olduğunu göreceğiz. Gerçekten ben Salihli'de oturuyorum arkadaşlar. Tabii e, Pelin Prenses arkadaşımız nerede oturuyorsa o da Salihli'de oturuyor gibi geldi bana. Çünkü Salih'in evlerinde oturuyor. Salih'in evleri bir değişiktir. Öyle çünkü. Gördüğünüz gibi çok güzel arkadaşlar. Bir de bu bir T iki T L'ydi. bir T L. Çok sevdiğim için aldım ben bunu. Çünkü böyle tokaları çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ee, bir de şu büyük şeyleri çok hoşuma gidiyor. Böyle oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Ee, çünkü bu lastikli çok seviyorum yani. Böyle acayip bir seviyorum. Bir de şöyle oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden bunu aldım. dört olarak arkadaşlar E S C aldım. E S C. Ee, şimdi açıp görebiliriz. E S C aldık. Açıp da görebiliriz. Gerçekten de çok güzel bir E S C. Açıyorum. Aç.
Açtım. Şarjı da varmış. Kulak
Radyo çalalım diyor. Radyo radyo çalıyor.
Kalak babam arkadaşlar, şarjı da varmış gerçekten de çok güzel. Çok seviyorum. Şarkı çalıyor. Çok yüksek de çalıyor. Yani çok beğendim ben bunu. Evet, şarjı. Bu da kulaklığı arkadaşlar. D S C göstermeyi unuttum. Arkasında şöyle bir şey var. Arkadaşlar acayip güzel. Çok mutlu oldum bunu aldım diye. Çünkü kaç aydan beri bunu bekliyordum. Bu anı bekliyordum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kulaklığı da var. Çok uzun gösteremiyorum. Ee, evet arkadaşlar. Ee, şunu da göstereyim. Evet, göstermiştim. Ee, galiba arkadaşlar buradan buradan ses açıyorum. Buradan kısıyorum. Buradan da değiştiriyorsun. Evet. Bu da şarjı herhalde. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda bekleriz.